Sayın yurttaşlarım, her gün telefonumuza istemediğimiz ve ihtiyacımız olmayan birçok reklam araması veya mesaj geliyor. Her ne kadar bu telefon numaralarını engellesek de, bu reklam verenlerin her birinin yüzlerce telefon numarası var, birini engelleyince diğer numaralarından bizi arıyorlar. Bunlarla baş edemiyoruz. Öyleyse bize verdikleri rahatsızlıkları sebebiyle, onlar bize arama başına para ödemeliler. Devletimiz bunu kanunlaştırmalı. Onlar bizi istemediğimiz halde arıyorsa bize para ödemeliler. Bu para telefon faturamızdan düşebilir. Böylece telefon aramalarımız bedavaya gelebilir. Örneği televizyonda yayınlanan reklamlar sebebiyle TV yayınlarını ücretsiz izlememiz gibi olur. Cevapladığımız her reklam araması veya gördüğümüz her reklam mesajı bize para ödesin. Telefon operatörü kazanıyor, reklam veren kazanıyor, bizler bir şey kazanamıyor, üstelik sıkıntı çekiyoruz. Eğer reklam alıyorsak, adalet bulunmalı, bize de ödeme yapılmalı, herkes kazanmalıdır. Saygı ve sevgilerimle.